Şekildeki kapalı kapta ağırlıksız ve sızdırmaz piston ile sıvı ve gaz dengelenmiştir. M musluğu açılıp bir miktar sıvı boşaltılırsa 1. Gazın basıncı azalır, 2. Piston hareket etmez, 3. Gazın yoğunluğu artar. Yargılarından hangileri doğru olur demiş. Musluk açılıp bir miktar sıvı boşaltılırsa sıvının yüksekliği azalacağından dolayı pistona etki eden sıvı basıncı azalacaktır. Dolayısıyla piston yukarı doğru hareket edecektir gazın basıncından dolayı. Gazın basıncı azalır. Gazın basıncı azalır çünkü piston yukarı hareket ettiğinden dolayı gazın hacmi artar. Hacmi arttığından dolayı basıncı azalır. Bir doğru. Piston hareket etmez. Yanlış. Gazın yoğunluğu artar. D eşittir M bölü V'ye göre gaz miktarı değişmiyor ama gazın hacmi arttığı için öz kütlesi, yoğunluğu azalır. Üçüncü ifade yanlış olur. Bu durumda doğru cevap A seçeneğidir.